Twitter üzerinden beğenileri gizleme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Twitter kullanıcılara beğendikleri gönderileri gizleme seçeneği sunmaktadır. Bunun için tek yapmanız gereken şu adımları takip etmek. Twitter mobil uygulamasına giriş yaptığınızda hesabınızda oturum açın. Ayarlar menüsüne giderek gizlilik ve güvenlik ayarlarına erişim yapın. Tweet gizliliği sekmesini açarak tweetlerimi gizliye al kutusunu işaretleyin. Gerçekleştirmiş olduğunuz değişiklikleri kaydederek onay için şifrenizi giriş yapın. Bu sayede hem beğeniler hem de hesap gizliye alınmış olacaktır. Sizi takip eden kişiler beğeni gibi yaptığınız etkileşimleri göremeyecektir. Ancak retweet kendi profilinizde paylaşıldığı için hala görünür olacağını bilmeniz gerekmektedir. Eğer tekrar herkese açık yapmak isterseniz tek yapmanız gereken bu işlemlerin tam tersini uygulamanız olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.